Utku Bey merhaba.
Merhabalar.
Y Z B iki bin on dördün bu yıl altıncısı düzenleniyor. Kaç yıldır Y Z B'ye katılıyorsunuz?
Ee, bir geçen sene ara verdik. Bir ondan önceki sene katılmıştık. Bu ikinci katıl katılışımız.
Evet. Peki Y Z B iki bin on dört şu ana kadar nasıl geçti sizin için? Buradan beklentileriniz nelerdir? Değerlendirme alalım.
Bizim zaten Y Z B'ye katılma amacımız zaten kendi e, hemen hemen yüzde doksanı e, Y Z B katılımcılarının kendi müşterilerimiz zaten. Hem e, yeni ürünümüz varsa onları e, tanıtabilmek işte market, perakendicilere. Hem de e, hani biz de varız, buradayız diyebilmek adına katılıyoruz.
Evet. Peki Y Z B iki bin on dördün bu seneki teması marka. Ee, Türkiye markalaşma alanında ne kadar ilerledi? Ne, nasıl görüyorsunuz? Ve siz markanızı, e, ilerletmek için izlediğiniz stratejileriniz var mı?
Ya bizim e, tabii ki var. E, bizim bütün yatırımımız markaya zaten. Zaten bu e, bu tip organizasyonlara katılmanın da e, amacı markayı daha iyi tanıtmak, markayı bilinirliğini artırmak. Elimizden gelen bütün reklam çalışmaları, işte televizyondur, odur, radyodur, dergidir, hepsine e, katılmaya çalışıyoruz ki markamızın bilinirliğini artırmak için. Türkiye'de de bu bayağı bir ilerledi yani. Şu anda hemen hemen herkes e, kendi markasına yatırım yapıyor.
Süt ürünleri sektöründe çok fazla, e, rekabet var biliyorsunuz. Siz kendi markanızı farklılaştırmak adına ne gibi yollar izliyorsunuz?
Ya bizim zaten markamızı e, bilen, tanıyan insanların yüzde doksanı tereyağdan dolayı. Ya biz zaten markamızı farklılaştıran da tereyağı. Biz e, Karadeniz'in bir firmasıyız, Trabzon firmasıyız. E, tabii Trabzon'un da e, hem doğa koşulları hem işte coğrafi koşulları zor bir bölge. E, zor şekilde e, sütü alıp değerlendiriyoruz. Kaliteli ürün yapıyoruz. E, fiyatlarımız da biraz yüksek oluyor ama insanlar beğeniyor, alıyor.
Çok teşekkür ederim Utku Bey vaktinizi ayırdığınız için.
Ben de teşekkür